Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hayat her zaman farklı oyunlar sunar. Ama bizler o oyunları nasıl oynayacağımıza ve hangi yolu seçeceğimize karar veren kişiyiz. Her ne kadar bazen zor bir durumda yanlış yolu seçmek zorunda kalsak da. Ben Rezvan'ım. Çocukluğum çok zor geçti çünkü babam erken yaşta vefat etti ve annem ciddi bir hastalık geçirdi. Bu hastalık annemi uzun süre yatakta kalmaya zorladı ve bu yüzden çalışmaya başlaması gerekti. Ama buna rağmen hala bir baba figürümüz olduğu için mutlu bir çocukluk geçirdik. Biz üç kızdık ve evde başka bir erkek yoktu, sadece babamız vardı. Bu yüzden tek umudumuz babamızın iyileşip hayatımıza eski haline dönmesiydi. O zamana kadar babam basit bir işçi olarak çalışıyordu ve maddi durumumuz çok iyi değildi. Ama en azından annem çalışmak zorunda değildi. Fakat dualarımız ve yalvarmalarımız hiçbir karşılık bulmadı. Hatta Tanrı annemin gözyaşlarına bile bakmadı ve hayatımızın kararını verdi. Babam o hastalığı yenemedi ve sonunda bizi yalnız bıraktı. O gün okuldan dönüyordum ve kapının önünde tüm komşular toplandığını görünce bir şeylerin olduğunu fark ettim. Annemin bağırıp ağlamalarını duyduğumda babamı kaybettiğimizi öğrendim. O, hayatımda karşılaştığım en acı olaylardan biriydi. Babam öldükten sonra hayatımız tamamen dağıldı. Babamın vefatından sonra annem çalışmak zorunda kaldı ve okuma yazma bilmediği için bir restoranda bulaşıkçılık yapmaya başladı. Ben en küçük çocuk olduğum için yanına gitmek zorunda kaldım ve bazen ona yardımcı oldum. Bir yandan da büyük kız kardeşim evlenmek zorunda kaldı. Çünkü ailemizin maddi durumu buna elverişli değildi. Düğün hediyesi veremediğimiz için büyük kız kardeşim dumanlı bir hayatı olan biriyle evlendi. Çünkü kimse onu kabul etmiyordu. Ama ben ona çok üzülüyordum. Çünkü en iyi üniversitelere kabul edilmek için çok çaba göstermişti. Ama kaderi buna uygun değildi. İkinci kız kardeşim de sadece çalışmak zorunda kalmıştı. Sanata olan ilgisi nedeniyle terzilik yapmaya başlamıştı. Ama hiçbirimiz yaptığımız işleri severek yapmıyorduk. Hepimiz zorla bu hayata devam ediyorduk. Hayatımızdaki binlerce dileği gömüyorduk. Ben büyüdüm ve tüm kız kardeşlerim arasında en güzel yüzlü bendim. Bu yüzden restorana gittiğimde restoran sahibinin bile bana ilgi gösterdiğini fark ettim.
Bir gün annem hasta olduğu için işe gelemedi ve ben onun yerini almak zorunda kaldım. Restoran sahibi evli ve çocuklu bir adamdı. Ancak hep adıma hitap ettiğinde çok hoşlanmadım. Ama onunla sürekli çalışmaya devam edince sonunda bana şu uyarıyı yaptı. Ya işe gelmezsin ya da gelirsen her şekilde beni memnun etmelisin. Bu sözleri anneme ilettim ve annem de ona karşı çıkarak tartışıp hakkını alarak eve döndü. Bir süre boyunca ikinci kız kardeşim tüm masrafları karşıladı ta ki ben bir iş bulana kadar. Çünkü derslerim çok iyiydi ve başarılı bir öğrenciydim. Bu yüzden bir öğretmenlik kursuna kaydoldum. Kız kardeşim benim eğitimde başarılı olmamdan çok mutlu oldu ve bana sürekli derslerime odaklanmamı söylüyordu. Çünkü en azından bizleri bu sefaletin içinden kurtarmamı istiyordu. Ben de kararımda kararlıydım ve annemin bir daha çalışmasına izin vermedim. Artık derslerimi okuyacak ve öğretmenlik yapacaktım. Kız kardeşim de terzilik yapmaya devam edecekti. Ancak büyük kız kardeşim tüm masrafları karşıladığı için evlenmeye zorlanmıştı ve hem fiziksel hem de ruhsal olarak yorgundu. Bu yüzden pek fazla talip de yoktu ve bir kez nişanlanmıştı ama o da bozulmuştu. Benim ise birçok talipim vardı çünkü artık yirmi yaşındaydım ve çevremdeki insanlar evlenmek için geç kaldığımı söylüyordu. Annem ve kız kardeşim de sürekli evlenmem için bana baskı yapıyordu. Çünkü çok iyi bir talip gelmişti. Ancak ben büyük kız kardeşimin evlendiğinde ailesini terk ettiğini gördüm ve bunun için kendimi ihanete uğratılmış hissedemezdim. Ne kadar zorladılar da olsa ben reddettim ve birkaç ay sonra o talip başka biriyle evlendi. Sonunda ben istediğim üniversiteye kabul oldum ve iyi bir iş buldum. Bu iş çok iyi bir gelir getiriyordu ve sonunda kendi evimizi değiştirme fırsatım oldu. Üniversitedeki diğer öğrenciler de benimle evlenmek istiyordu. Ancak ben onların hayatımı anlamalarını istemiyordum. Çünkü eğer bunu bilselerdi kimse benimle bir gün bile kalmazdı. Her şey yolunda gidiyordu. Hayatımızda değişiklikler olmuştu. Yediklerimiz, giydiklerimiz bile farklılaşmıştı ve kız kardeşim için bir terzilik atölyesi açabilmiştim. Ama gibi görünüyor ki hayatımızda mutlulukların bir son kullanma tarihi vardı ve ne yazık ki o tarih hızla yaklaşıyordu.
Bir gün büyük kız kardeşim annemle iletişim kurmuştu veya eski adresimize gitmişti. Annem yeni adresi verdi ve kapıyı açtığımda yanında küçük kızıyla birlikte bir çanta tutan kardeşimi gördüm. Bir gözünden yaş, diğer gözünden ise kan damlıyordu. Kocası ona sırtını dönüp bir akrabasıyla ilişki kurmuş ve onu evden atmıştı. Biz de birbirimize sonuna kadar destek olan bir aileydik. Bu yüzden ona destek olduk. Çocuğunu destekliyorduk ve kendisine bir iş bulmaya çalıştık ki en azından geçimini sağlayabilsin. O dönemde ben işim gereği farklı mekanlara gidiyordum ve çok sayıda insanla tanışıyordum. Bir gün yaşıtım bir Arap adam olan Levent ile tanıştım. Konuşmalarından çok iyi bir maddi durumu olduğunu ve ticaretle uğraştığını öğrendim. Ancak o güne kadar hiçbir erkekle iletişim kurmamıştım. Bu yüzden onunla daha fazla sohbet etmeye pek sıcak bakmıyordum. Ama Levent neredeyse her gittiğim yerde beni buluyordu. Bunu tesadüf olarak kabul edemezdim. Çünkü bir şekilde geldiği her yerde onu görüyordum. Buna rağmen ona karşı bir şey hissetmiyordum. Çünkü zaten pek çok erkek ilgimi çekmeye çalışıyordu. Bu yüzden bu olay benim için fazla çekici değildi ve aklımda hep ailemin hayatını nasıl düzeltebileceğimi düşünüyordum. Bir süre sonra Levent'e karşı olumsuz bir tavır sergilemiştim. Bir gün evde kendi işimi yaparken kardeşimin durumu kötüleşmeye başladı. Hemen ona temiz bir beyaz örtü götürdüm ve öksürdüğünde rengi kırmızıya döndü. O an durumun ciddiyetini fark ettim. Kardeşim daha çok gençti. Henüz otuzlarının başında ve maalesef kanser olduğunu öğrendik. Gözyaşları içinde annemize bu durumu söylememek için çok çaba sarf ettik. Kardeşim hastalanınca tedavisi için büyük bir para harcamamız gerekti. Kardeşim bu konuda pek gönüllü değildi ama ben onu gözlerimle kaybetmesine izin veremezdim. Onun tedavi masraflarını karşılamak için atölyeyi ve içindeki eşyaları sattım fakat hala yeterince para bulamıyorduk. Büyük kız kardeşim de bu durumu fark edince en azından daha çok çalışmaya karar verdi ancak küçük çocuğuyla bunu başarması zordu. Bir noktada Levent ile iletişim kurmaya karar verdim. Hem iş hem de finansal durumumu biraz daha düzeltebilmek için ona yaklaşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü kazancım sayesinde küçük bir ev ve araba almıştım ve bu para daha iyi bir yaşam için önemliydi. Levent'in işleri hakkında daha fazla bilgi edinmeye başladım ve bana gösterdiği lüks hayat tarzı beni etkiledi. Bir süre sonra ona tekrar yaklaşmaya karar verdim.
Kardeşimi tedavi etmek ve annemle birlikte iyi bir yaşam kurmak için bu fırsatı değerlendirmek istedim. Ama bilmiyordum ki bazen iyi niyetle de olsa yanlış bir yola girmek felakete yol açar. Ancak ben o kadar zor bir hayat yaşamıştım ki kardeşimin ölmesine göz yummak istemiyordum. Her ne kadar bu yola çıkmamın riskli olduğunu bilsem de her gün bu düşünceyi kafamda tekrar ediyordum. Annem bu kadar acıya dayanamazdı, kardeşim de boşanmıştı ve oldukça kötü bir durumda olduğu için ona daha fazla destek olmam gerekiyordu. Bir gün Levent ile buluşmak için randevu aldım. Levent çok iyi bir konuşmacıydı ve beni etkiliyordu. Kendi hayatımdan bazı detayları ona anlattım. O da oldukça mantıklı bir şekilde cevap verdi ve en sonunda bana gözlerime bakarak her zaman senin yanında olacağım, seni maddi ve duygusal olarak daha iyi bir yere getireceğim, dedi. Bu sözler beni cesaretlendirdi. O günden sonra Levent'e tam güven duymaya başladım. Zor bir hayat yaşamıştım ama Levent bana çok destek oluyordu ve ona güvenerek hayatımı ona dayandırabileceğimi düşündüm. Şimdiye kadar hiç kimse bana böyle sevgisini göstermemişti ve onun her söylediği şey kalbimden geliyormuş gibi geliyordu. Bir süre sonra ona tüm maddi sıkıntılarımı ve kardeşimin tedavi masraflarını anlattım. Levent bana yardımcı olabileceğini söyledi ama bunun için benden büyük bir miktar para talep etti. Ben de o parayı ödeyebilmek için evimi satmayı teklif ettim. Yalnızca o ev yıllarca zorluklarla kazandığım tek varlıktı. Ama onunla bu işin sonunda her şeyin ailesi için daha iyi olacağını düşündüm. Ailemden kimseye haber vermeden, çünkü ev tapusu benim adıma ve evin parasını da kendi paramla almıştım, evi sattım ve parasını Levent'e verdim. O sırada büyük ablamın bir talibi vardı. Yapılan görüşmelerin ardından onun için tekrar evlenme kararı alındı. Ama bu kez eşi çok iyi bir insandı ve en azından üçümüzden birinin mutlu olduğunu düşündük. Ancak ikinci ablamın durumu her geçen gün kötüleşiyordu ve annem de bir şekilde bir şeylerin farkına varmış gibiydi. Ben, Levent'in bana o parayı katlayabilmesi için sabırlı olmam gerektiğini söylediği bir dönemdeydim. Levent beni bir tatile davet etti ama ben kabul etmedim. O bana o parayı geri vereceğini ve kendi hayatım için bir şeyler yapmam gerektiğini söyledi. Bu konuşma beni tedirgin etti ve bu yüzden tatile gitmeye karar verdim.
Levent ile Dubai'ye gittik. Üç gün boyunca birlikte olacaktık. İlk gece ayrı odalarımız vardı. Bu benim şartımdı. Ancak ikinci gece Levent yine beni ikna etti ve aynı odada kalmamızı önerdi. O gece hiç olmaması gereken bir şey oldu. Levent bana ilk kez yaklaştı. O, kişisel sınırlarıma yaklaşabilen ilk erkekti. Öylesine etkilenmiştim ki artık ona hiçbir sınır koymadım ve her şeyi o gece onun emrine verdim. O geceden sonra Levent'in tavrı tamamen değişti ve daha iyi bir insan oldu. Hatta şimdi bu hareketle birlikte Levent'in nihayet benimle evleneceğini ve hayatımızın dönüm noktasına geleceğini düşünmeye başladım. Tatilden döndüğümüzde annemin her şeyden haberi olduğunu ve çok kötü durumda olduğunu fark ettim. Sürekli ağlıyordu. Onun bu halini görünce tekrar Levent ile buluştum ve ona parasını sordum. Levent bana bir altın takı verdi ve o parayı hesaba yatırana kadar bu takı ile idare etmemi söyledi. Bu altın, Levent'e verdiğim para karşısında hiçbir değeri yoktu. Ama ben ona güvenmemiştim ve yine de o parayla en azından ablamı hastaneye yatırmayı başardım. Levent bana bir ay boyunca paradan bahsetmememi istedi ve öyle bir şekilde konuştu ki kendimden utanmaya başladım. Çünkü bana o kadar çok para hakkında konuştuğumda onun beni sadece parasal bir hedef olarak gördüğünü hissediyordu. Ama ben artık ona aşık olmuştum ve ilişkimizi bozmak istemiyordum. Henüz çok yakın olmamışken Levent bana dedi ki, eğer hesabına büyük bir para girmesini istiyorsan biraz daha para eklemen gerekiyor. Böylece bir ay içinde hesabın dolmuş olur. Banka hesabını gösterdi ve içindeki miktarları görünce söylediklerine inandım. Aracımı sattım ve parasını Levent'e verdim. Levent bu hareketim için beni tekrar bir tatile davet etti. Bu şekilde aramızdaki ilişkiyi ve güveni pekiştirmeyi amaçladığını söyledi. Artık korkum tamamen geçmişti. Bu yüzden onun teklifini kabul ettim ve birlikte iç tura çıktık. Bu kez daha önce olduğumuzdan çok daha yakınlaştık, daha derin bir bağ kurduk. O günden önce de aramızda ilişki vardı ancak artık Levent'e tamamen güveniyordum ve onunla birlikteyken hiç korkum yoktu. Dönüşümüzde ablamın durumu daha da kötüleşmişti ve annem de aşırı üzüntüden hasta olmuştu. Doktorlar ablamın operasyonunu ertelemeden yapmam gerektiğini, aksi takdirde daha kötü olacağını söyledi. Bu uyarılara dayanarak o paranın ne olursa olsun hesabıma yatması gerektiğini ve en azından ablam için bir şeyler yapabilmeyi ümit ettim.
O gün Levent bana yine bir takı verdi ve buna itiraz etmemi istemedi. İki gün içinde parayı geri alacağına dair söz verdi. O parayla ablamı birkaç gün daha hastaneye yatırmayı başardım ama sonunda ablamın durumu tedavi olmadan kötüleşti. İki gün geçti ve Levent'e mesaj attım. Defalarca aradım ama hiçbir cevap almadım. Telefonu kapalıydı ve içimde garip bir endişe belirdi. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım ama Levent'in aslında beni kandırmış ve o paralarla kaçmış olabileceğini düşündüm. Sonra anonim bir numaradan bir fotoğraf geldi ve altında bir yazı vardı. Fotoğrafı açtığımda bir sürü para vardı ve yazının altında şunlar yazıyordu. Seninle oynadığım oyundan keyif aldım. Bu senin için bir ders olsun. Dört fotoğrafla kimseye güvenme. Bu yazıyı gördüğümde şok oldum. Çünkü Levent'in söyledikleri tamamen yalanmış. Onunla uzun bir süre geçirmiş ve her şeyimi ona vermiştim. Bedenimi, ruhumu, en değerli varlıklarımı ve hatta tüm paramı. Şimdi elimde hiçbir para kalmadığını görünce tüm altınlarımı bozdum. Bu sayede ablamın operasyon masraflarını karşıladım ama annem o kadar üzülmüştü ki artık dayanamayacak duruma gelmişti. Birkaç gün sonra ablamın operasyonu için çalışıyordum. En azından onu bir süre daha hastanede tutabilmek için. O gün hayatımın en acı günlerinden biriydi. Şevkle evime döndüm. Anneme ablamın operasyonu hakkında iyi haber vereceğimi düşünerek. Ama evde hiç kimse cevap vermedi. Annesinin ismini seslendirerek evin her köşesinde bağırdım fakat kimse yanıt vermedi. Sonunda evin küçük verandasına gittim ve annemi en sevdiği çiçeklerin yanında uzanmış şekilde buldum. Şok oldum ve ne kadar kötü şanslı olduğumu anlayamadım. O kadar çok çaba sarf etmiştim ki ailemi bir arada tutabilmek için, ancak şimdi hayatımın en büyük nimeti olan annemi kaybetmiştim. Onun cansız bedeniyle karşılaşmak o kadar zor geldi ki bir an olsun inanamadım. Sürekli ona vuruyor ve ismini bağırarak uyanmasını istiyordum. Ama bu kez annem hayatla savaşı bitirmişti, eşyalarını bırakmış ve veda etmişti. Arkada komşularımın sesini duydum ve artık hiçbir gücüm kalmamıştı. Sonra kapıyı zorlayarak açtım ve komşularım etrafımı sarmaya başladı, bana teselli vermeye çalıştılar. Sonunda büyük ablama annemin ölüm haberini verdim ve birkaç komşu ile birlikte annemi toprağa verdik.
Bu sırada hastanede hayat mücadelesi veren ablamın yeri boştu. O gün annemi toprağa verdikten sonra ablamın ameliyatı vardı. Ben hastanenin avlusundaki sandalyede oturuyordum ve o an hiçbir kimsenin benim kadar yalnız ve talihsiz olduğunu hissetmedim. Bir hafta içinde her şeyimi kaybetmiş gibiydim. Bir taraftan sevdiğim adam bana ihaneti yaşatmıştı ve ne yazık ki tüm paramızın farkında olup hiçbir merhamet göstermeden her şeyi elimden almıştı. Diğer taraftan bütün umutlarım annemin varlığına bağlıydı ve her şeyimi onun için yapıyordum. Ama sonunda annemin cansız bedenini yerden aldım ve onu Allah'a emanet ettim. Şu an hastane sandalyemde oturmuş, ablamın sağ salim çıkıp çıkmayacağını bilemiyordum. O an tek dileğim, en büyük arzum ablamın hayatta kalmasıydı. Allah'tan tek istediğim onu benden almamış olmasıydı. O kadar çok ağladım ve yalvardım ki sonunda ameliyatının başarılı geçtiği haberini aldım. Bir gün ablamı ziyaret etmeye gittiğimizde gözleri hep annesini arıyordu ama annesinin ne kadar siyah giydiğinden ne olduğunu zaten anlamıştı. Ama ben ablama sakinleşmesi için her şekilde yalvardım ve ona şunu söyledim. Beni bırakma, en azından sen bana annelik yap. O toparlanmaya başladı. Bir hafta sonra ablamla birlikte hastaneden çıkıp eve döndük. Evimizin ışıkları yanmıyordu ve tüm umutlarım ablamın sağlığına bağlıydı. O da benim kadar kötü bir durumda değildi. İlk başta her şey çok zordu. Büyük ablam daha fazla bize uğramaya çalışıyordu. Bizi yalnız bırakmak istemiyordu. Ama zamanla biz ablamla hayatımıza normal şekilde devam etmeye başladık. Artık ne kaybedecek bir şeyimiz kaldığını hissetmiyorduk. Büyük ablam dayanamadı ve evini bizim evimize taşıdı. Bu bizim daha rahat yaşamaya başlamamıza yol açtı. Ablam yeniden dikiş işine başlamıştı ve ben de eskiden yaptığım işlere ve derslerime geri döndüm. Artık hayatla savaşmayı bıraktım ve ölmeden önce en az bir gün bile olsa mutlu yaşamaya karar verdim. Bir erkek hayatıma girmedi. Bir daha hiç aşık olmadım ve para biriktirmeyi de bıraktım. Bunun yerine ablamla birlikte zaman geçirip zor geçen o yılların telafisini yapmaya çalıştım. Sonunda hayatın her şekilde döneceğini kabul ettim. Hayatım boyunca karşılaştığım zorluklara rağmen ben artık hayatla savaşmayı bıraktım ve ne olursa olsun tarihimi tamamlamadan önce mutluluğu bulmaya karar verdim.